Evet Ela, ben senin sesini duyuyorum ama sen bu oyuna benden izinsiz neden girdiğini anlamıyorum. Bak ben bu
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Ben Ela.
Ben de Bartu.
Evet arkadaşlar, bugün mükemmel, gizemli, korkunç bir video ile karşınızdayım.
Karşınızdayız.
Bugün arkadaşlar My Talking Tom'u oynadık, My Talking Angela oynadık. Bütün My Talking karakterler hepsiyle ilgili oyun oynadık.
Oynadık.
Bugün ise çok güzel bir karakterle My Talking Hello Kitty ile alakalı video oynayacağız arkadaşlar.
Hello Kitty oynayacağız.
Biliyorum ki kızların en sevdiği karakterlerden bir tanesi olan Hello Kitty ile bugün Hello Kitty oyununu oynayacağız. Ben de çok seviyorum arkadaşlar Hello Kitty'yi. Hatta bugün size bakın telefonumun arkasını göstereceğim. Bakın burada da bir Hello Kitty var. Evet, ben de çok seviyorum Hello Kitty'yi ve bugün sizler için arkadaşlar Hello Kitty oyununu oynayacağız. Ve gerçekten çok heyecanlıyım. Hello Kitty oyununu oynayacağımız için çok mutluyum arkadaşlar. O zaman daha fazla tutmak istemiyorum. Ama arkadaşlar videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videolar kısmına kesinlikle unutmayın. Yorumlara da Hello Kitty yazan herkese de kalp atacağım arkadaşlar. O zaman daha fazla uzatmadan hadi gelin videoya geçelim.
Geçelim.
Evet arkadaşlar, yan tarafta gördüğünüz gibi ilk defa oyunu size açıyorum gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evet, şimdi de Şimdi de arkadaşlar doğum günümüzü yapıyoruz. Evet, doğum günümüzü yapıyoruz ve gördüğünüz gibi bir tane kapı var. Evet, bu kapıyı... Aa! Hello Kitty geldi. Evet arkadaşlar, çok tatlı. Ben bunu yerim.
Ye.
Arkadaşlar çok tatlı bir karakter. Ben bunu çok sevdim. Evet, şimdi bakın My Talking Hello Kitty. Birazcık yemek yedirelim Hello Kitty'ye. Ne kadar tatlı yiyor arkadaşlar. Pıt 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 diyor. Evet, çok tatlı yiyor. Şimdi Hello Kitty'nin uyuma zamanı, biraz da uyuyor arkadaşlar. Şimdi Hello Kitty uyuyor. Hello Kitty... Aa, arkadaşlar bakın görüyor musunuz? Ne kadar tatlı bir karakter bu Hello Kitty. Eğer korkunç ve gizemli olmadığı sürece çok tatlı bir karakter arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet, şimdi de Hello Kitty ile alakalı. Evet arkadaşlar, bir yaşına geldi Hello Kitty, artık bir yaşında.
Çok büyük.
Level atladık. Evet, gördüğünüz gibi. Evet, şimdi arkadaşlar pankek mi yapacağız acaba? Cupcake mi yapacağız? Aa bak, evet, şimdi Hello Kitty. Aa bu bu evet sipariş veriyor arkadaşlar ve biz onun verdiği siparişi yapıyoruz. Gördünüz mü ne kadar güzel oyunu var arkadaşlar. Evet, siparişimiz tamamlandı. Bakın böyle güzel bir tane uygulama. Evet arkadaşlar bakın. Bu da portakal suyu istedi. Onu da yaptık arkadaşlar. Evet, şimdiki ne isteyecek acaba? Bakalım.
Ne isteyecek?
O da e, cupcake istedi arkadaşlar. Cupcake'i de hazır. Evet. Al cupcake'ini de verdik. Evet arkadaşlar bakın gördünüz mü Hello Kitty'nin oyunu ne kadar güzel değil mi arkadaşlar? Evet, bu da cupcake istedi. Cupcake'imizi pişiriyoruz hemen. Ve cupcake'imiz hazır. Evet, onun siparişini de tamamladık.
Ela abla önceden hazır yapsana dört bir tane.
Bak tam tamına sekiz tane yapmamız gerekiyor Bartu, tamam mı? Bu da portakal suyu istedi. Evet. Şimdi bak hem cupcake'imiz hazır hem de portakal suyumuz hazır arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Hem cupcake istedi hem de portakal suyu istedi arkadaşlar.
Sen baba pişir onları.
İkisini de yaptık. Hemen cupcake hazırlıyoruz arkadaşlar. Evet, iki tane siparişimiz kaldı. İki tane siparişten sonra bir sürü altın alacağız arkadaşlar.
Evet şimdi bu da portakal suyu istedi. Ne yapacağız? Cupcake'imiz boşa gidiyor. Heh, cupcake istedi evet. Bu da cupcake'imiz istedi. Bu da tamamlandı ve yes!
Yeah.
Bir oyun daha tamamladık arkadaşlar. Görüyor musunuz? Evet şimdi bakalım Hello Kitty'nin başka hangi oyunları var. Evet şimdi de bakın arkadaşlar bir tane sandıkta gibi değişik. Aa, bak görüyor musun? Bir sürü kelebek çıktı arkadaşlar.
Üç kola bassana.
Evet evet. Aa, bunları yakalamaya mı çalışacağız peki?
Hayır.
Hayır.
E şu üç kola bassana, acaba orada ne var?
Tamam. Aa, burada oyunlar varmış Bartu. Burada çok güzel oyunlar var. Bak şimdi bak şimdi.
Bak Hello Kitty giydirmece varmış.
Evet. Aa, bu neymiş fotoğraf? Aa, bu ne Bartu? Fotoğraf, bir tane fotoğraf. Aa, Bartu. Gel fotoğraf çekinelim hadi. Evet arkadaşlar bakın fotoğrafımızı da çekindik. Bu da fotoğraf çekim uygulaması arkadaşlar gördüğünüz gibi. Evet şimdi de oyun oynayalım. Evet Bartu, ne oyunu oynamak istersin?
Ben şuradaki coin oynayacağım.
Tamam coin, coin oyununu oynayacağız şimdi arkadaşlar Hello Kitty oyununda. Evet. Şimdi arkadaşlar bakın ha böyle zıplıyor.
Aa çok hızlı, çok hızlı, çok hızlı.
Al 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 al. Bak bunu da sen oyna hadi. Hadi bir önceki oyunu ben oynamıştım arkadaşlar.
Aa.
Şimdikini de Bartu oynasın.
Aa.
Evet şimdi Bartu.
Bir tane daha atladık.
Bak güzel oyna. Şöyle yap.
Bir tane daha atladık.
Evet şöyle yap ve güzel oyna. Evet.
Bir tane daha ve geçti.
Evet. Ve kazandın.
Ah, devam ediyor.
Daha devam ediyor. Bartu bak birazdan hızlanacak ve gerçekten zor şeylere geçecek bence. Arkadaşlar görüyor musunuz? Hello Kitty ne kadar, Hello Kitty oyunu ne kadar güzelmiş.
Oh.
Ama birazdan arkadaşlar gerçekten korkunç şeyler olabilir. Çünkü biz daha bu oyunu bilmiyoruz. Bu Hello Kitty korkunç Hello Kitty de olabilir arkadaşlar. O yüzden bilmiyorum. Bu Hello Kitty acaba korkunç Hello Kitty mi?
Ah, ölüyordum az kalsın Allah.
Gerçekten mi? Arkadaşlar bu korkunç Hello Kitty ise eğer ne yapacağız?
Ah.
Ben de bilmiyorum. Evet bunu da geçtin. Evet evet atladın. Evet bunu da atladın. Aa, Bartu bunu da geçtin. Evet arkadaşlar Bartu şu anda iyi gidiyor gördüğünüz gibi. My Talking Hello Kitty'de tabii ki de kaybettim Bartu.
Ya. E bak yüz üç tane aldım ben para.
Evet şimdi artık Hello Kitty'ye birkaç soru soralım mı?
Sen daha beş tane aldın ha.
Acaba bize e, acaba bize cevap verecek mi arkadaşlar?
Soralım.
Bir Hello Kitty'ye bakalım, soralım.
Bence verir ya.
Evet şimdi Hello Kitty sen ne yapıyorsun? Arkadaşlar bakın bunun odasını da değiştirebiliyoruz. Ama biz şimdi ne yapalım? Eve gidelim. Aa neden böyle? Neden böyle Bartu?
Bilmiyorum ki.
Işığı açalım ve Hello Kitty. Evet Hello Kitty gel buraya.
Good morning Hello Kitty.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi good morning Hello Kitty. Evet Hello Kitty beni duyuyor musun? Hello Kitty beni duyuyor musun?
Hello Kitty, beni duyuyor musun?
<gasps> Arkadaşlar cevap vermiyor ama şu anda Hello Kitty bizi duyuyor gördüğünüz gibi.
Evet.
Hello Kitty beni duyuyor musun? Bak ben senin oyunu ilk defa oynuyorum.
Evet Ela, ben senin sesini duyuyorum ama sen bu oyuna benden izinsiz neden girdiğini anlamıyorum. Bak ben bu oyunu bozarım şimdi.
Arkadaşlar ben bu oyunu bozarım şimdi diyor. Hello Kitty sen çok çok tatlı bir karaktersin. Bence asla oyunu bozamazsın. Yalan söylüyorsun. Tatlı bir karaktersin çünkü.
Ela, ben oyunu çok güzel bozarım. Bak şimdi bozayım mı?
Bak şimdi bozayım mı diyor. Tamam Hello Kitty, hadi boz da görelim. <gasps> Arkadaşlar oyun bozuldu, görüyor musunuz?
Evet.
Oyun bozuldu. Tamam Hello Kitty. Aa Hello Kitty tamam. Tamam tamam. Hello Kitty tamam artık bozma. Arkadaşlar oyun bozdu, görüyor musunuz arkadaşlar? Evet evet evet. Tam geldi kendine. Arkadaşlar her tarafta baloncuklar var. Bu baloncuklar niye oldu peki?
Hello Kitty çok sinirlenmiş Ela abla.
Evet arkadaşlar Hello Kitty çok sinirlenmiş. Neyse neyse tamam tamam. Bu gizemli Hello Kitty evet.
Bak gülüyor Ela abla.
Evet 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 evet. Hello Kitty oyunu tamam bozma artık.
Tamam Ela, oyunu bozmuyorum. Bak artık çık oyunumdan, yoksa seninle oyunlar oynarım ama hep ben kazanırım.
<gasps>
Çünkü ben adilsiz bir Hello Kitty ve korkunç bir Hello Kitty'yim.
Arkadaşlar ben korkunç bir Hello Kitty'yim diyor ve biraz önce gördüğünüz gibi oyunu bozdu arkadaşlar.
Ya abla ya abla. Ya abla bir şey soracağım.
Evet şimdi bir şey soracağım. Evet ne soracaksın sen Bartu? Evet sen sor sor şimdi.
Hello Kitty ama sen çok tatlı bir karaktersin. Dışarıdan öyle gözüküyor. Nasıl sen bir zararlı olabilirsin ki?
Bartu, ben dışarıdan tatlı olabilirim ama içeriden çok korkunç bir karakterim. Bak oyunu bozarım tekrardan. Kendinize gelin Ela ile sen. Siz ne yapıyorsunuz şu anda? Ben sizi görüyorum.
Ben sizi görüyorum, siz ne yapıyorsunuz orada diyor. Arkadaşlar olamaz. Hello Kitty şu anda bizi görüyor galiba. Hello Kitty tamam, benim üstümde şu an ne var?
Senin üstünde siyah bir tane sweatshirt ve kırmızı yazılı bir sweatshirt var. Bartu'nun üstünde ise lacivert bir dinozorlu sweatshirt var.
Arkadaşlar şu anda Hello Kitty bizi görüyor. Arkadaşlar şu anda Hello Kitty bizi görüyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? Aa, oyun bozuldu. Bartu oyun bozuldu.
Ya çıkalım ya.
Olamaz ha, nereye gitti?
Çık çık artık ya.
Çık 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 çık. Tamam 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 çıkalım artık tamam.
Yoksa illa başımıza çok kötü şeyler gelecek.
Evet. Evet çıkalım artık. Evet arkadaşlar oyunu kapattık tabii ki de. Hello Kitty oyununu gördünüz mü arkadaşlar? Çok korkunç şeyler oldu. Evet oyunu bozdu Hello Kitty ve bizi gördüğünü söyledi. Benim üstümdeki sweatshirt'ü ve Bartu'nun üstündeki sweatshirt'ü bildi arkadaşlar. Ne yapacağımı ben de bilmiyorum şu anda. Evet ne yapacağım ben de bilmiyorum. Evet arkadaşlar daha fazla Hello Kitty hakkında video gelmesi istiyorsanız kanalıma abone olup videolar katmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.
Bay bay.